Bay Bilgili YouTube kanalına hoş geldin. Bu videomuzda okul ile ilgili bazı harfleri verilen kelimeleri tahmin etmeye çalışacağız. Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Her videomda sizden gelen şanslı yirmi kişinin yorumunu videonun başına ekleyeceğim. Sen de yorumunun burada gözükmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve puanlı yorum olarak yazmayı unutma. Her soru bir puan değerinde ve puanlı yorum olarak yazanları beğenip kalp bırakacağım. Oyuna başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım. Kolay soruyla başlayalım. İçinde ders gördüğümüz yer. Evet, doğru cevap sınıf. Kimler sınıfını seviyor? Bu kelimeyi bulmak bence zor olmayacak. İşte bu. Ödev yapmayı sevenler kimler var yorum yazsın. Derslerde başarınızı gösteren belge. Sence bu ne? Bu yıl karneniz nasıldı? Yoruma yazmayı unutma. Okulda oturduğunuz ve üstünde ders yaptığınız eşya nedir? Doğru cevap sıra olacaktı. Sınıfınızda kaç tane sıra var? Sıradaki sorumuz yazı yazmak ile alakalı bir eşya. Ne olabilir? Tabii ki de cevap kalemdi. Hangi renk kalemi seviyorsun? Kalemlerin içinde farklı olanı bulabilir misin? İşte farklı kalem burada. Uzun ama kolay bir soru daha. Sence bu kelime ne olabilir? Cevap öğretmen. Kimler öğretmeni seviyor? Yoruma gelsin. Okulda not tuttuğumuz ve yazı yazdığımız eşya. Süpersin. Cevap defterdi. Resmen tarih yazıyorsun. Bakalım bu kelimeyi kimler bilecek? Notaların büyüsü ve eğlenceli bir ders müzik. Öğrencilerin merakla beklediği bir etkinlik. Bu nedir acaba?
Tatile çıkmayı kim sevmez ki? Sonraki soru geliyor. Eşyaların yerini ezberle. Süren azalıyor. Silgi nerede? Evet, dört numara. Kelimelerin gücü adına bu eşya sence ne olabilir? Hata yaptığımızda bizi kurtaracak bir eşya silgi. Kelime için kopya veriyorum. Kitapların saklandığı yer. Harika cevap, kütüphane. Sen kütüphaneyi sever misin? Okumayı çok severim. Bu sence hangi kelime? Kitap. Kitapların gücüne inan ve çok oku. Bu sorumuzdaki kelimeyi kimler biliyor, tahminleri alalım. Evet, doğru cevap başarı olacaktı. Herkese başarılar dilerim. Emoji ile anlatılan kelimeyi bulabilir misin? İşte bu kalem tıraş. Saklı kelime sence ne olabilir? Evet, sorulara ne veririz? Tabii ki de cevap. Okulu dolduran neşeli çocuklara ne denir? Öğrenci, doğru cevap. Bütün öğrencilere okulda başarılar. Bu kelimeyi tahmin edebilir misin? Kimler okulda sürekli tahtaya yazılıyor? Öğrencilerin heyecanla çıkmayı beklediği bu kelime nedir? Doğru cevap teneffüs. Teneffüste hangi oyunu oynuyorsunuz? Emojilerin arasında farklı olanı bulabilir misin? İşte farklı emoji burada. Kelimenin anlatmak istediği ders sence hangisi?
Doğru bildin, matematik. Matematiği sevenler yoruma yazsın. Sence bu ne olabilir? Düşünüp tasarladığım bir şey. Süpersin. Doğru cevap proje olacaktı. Öğrencilerin beden dersi sırasında gittiği yer. Spor salonu diyenler videoyu beğensin. Sayımızı bilelim. Okuldan sorumlu bu kişi sence kim? İşte budur. Müdür diyenler tam bir kelime avcısı. Hemen şu an videoyu beğen ve sevdiğin bir arkadaşınla aynı sırada otur ya da teklifi reddet. En sevdiğin arkadaşının adını yoruma yaz. Kitaplarımızı ve defterlerimizi taşıdığımız şeye ne denir? Bence bu kolaydı, kabul et. Cevap çanta. Zor bir soru. Bu bir ders. Bakalım kimler bilecek? Evet, sen bir dahisin. Cevap Türkçe olacaktı. Emoji ile anlatılan kelimeyi bulabilir misin? Bildin, okul çantası. İki harfi verilmiş bu okul temalı kelime sence ne? Doğru cevap test. Test sınavlarında herkese başarılar dilerim. Videoda yer alan tüm soruları başarıyla tamamladığın ve videomu izlediğin için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiysen abone ol düğmesine basmayı ve videomu beğenmeyi unutma. Bir sonraki eğlenceli videomda görüşmek üzere.